Hepinize merhaba, sizlerle beraber tekrardan G T A beş oynuyoruz. G T A beşler güzel, ben de oynamayı seviyorum. Ama abim dışarı çıktığı zamanlar yapabilirim yani. Abim evde yokken. Ya ne saçma. Neyse. Bir şey deneyeceğim. Of. Dön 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 dön. Orada ölümsüzlük şeyini yazacağım. Şimdi şu arabayı tamir edelim de. Ölümsüzlük şeyini tekrardan bir yazalım. Yazacağım şimdi. Şimdi ölümsüzlük şeyi nasılmış? bin dokuz yüz doksan dokuz. Nasıl nasıl? He, buydu. Buydu. <laughs> Buydu. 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 Sonra otuz yedi miydi? Evet. Bir de beş dakikalık ölümsüzlük veriyor. Şöyle gösterelim hatta. Arabayı patlatabilir miyim bilmiyorum. Patlatamadık. Ananı. Ya. Yani göstereyim şimdi. Şimdi bak mesela çarptı, canımız gitmedi. Franklin de bugün neler yapıyor? Bir çekelim. Pardon. Bakın mesela göstereyim. Bunu attım, ölmedim. beş dakikalık ölümsüzlük verdi. Yani bu bayağı bir şey yarıyor. Ha, arabam oradaydı doğru. Bu araba araba değil ki artık amına koyayım, kullanır kullanılmaz mı? Yani bak bu da araba değil. Bak bu araba ama. Hangi şarkı çıkar? Eroni'nin Soslu Ayakları şarkısı çıkar. Eroni'yi bilmeyenler de olacak. Boş verin Eroni'yi. Güzel adam ama. Güzel adam. Tam adam da değil de yani. Yani adam değil derken de şey yani. Böyle birazcık böyle on sekizlik yaşlarda. Gerçi on sekiz yaşında o neydi? on dokuz olabilir. Of, dünyanın en iyi sürücüsü. Benim lan.
Yani uy, uy, senin o ananı var ya. Aynen var ya senin o ananı. Seni o arabanda patlatayım ben. Al lan bombe. Of, çok kötü patladı. Birazcık fazla araba sesi oldu. <gasps> Birazcık basalım, ben şeyim ben. E, polisten kaçıyorum. Böyle tıra vurdum. O tırcıdaki bana böyle kızdı durdu. Minara sonra ben de bir arabayı vurdum. Uçtum ve kafamı yere sürttüm. Ve sonra gidip ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ah. Ah. Ya ne yapıyorsun be aga be ya? Sen, sen bana mı meydan okuyorsun? Aa pardon abi. Seni var ya bir tararım ha. Seni var ya tararım çocuk. Bu çocuk da... Taksici gazla biraz. Taksicine de sikim, motosikletini de sikim. Ay oha be birader be. Motorcu seni tarayacağım. Ben sonra motoruna motoru motora Franklin. Bunun birazcık beyni yoktu pardon ya. Al kask. Pardon. Bir tane araba bizi kovalıyor. Ya şimdi geçti. Şöyle geçelim. Polis fark etmeden. Çok kötü vurduk ha. Fış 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 fış. Ne fış fış ya. Tövbe estağfurullah. Fış fış. Fış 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 kim ya? Fış fış. Fış fış. Fış fış. Fış fış. Uf. Motor iyi ya.
Şeyimiz bitiyor. Aa, neydi adı? Ölümsüzlük. Ölümsüzlüğü ol. Ölümsüzlüğün tadını çıkar. Rick and Morty'nin şey, he, Rick and Morty'nin şey he, yeni sezonu çıktı, izliyorum. Ah be. O introyu görünce ama yeni intro birazcık yenilenmiş o yüzden. Yani ama o sondaki de izleyin bana. Rick and Morty. Rick pardon. Ya ben neden her videoda geğiriyorum ya. Bir dahakine geğirmeyeceğim söz. Ama şimdi çıkarmak da gerekiyor onu. Ba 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 ba. Uuu, no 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 no. Çok iyi gittik ama adama hasar verdik. Tüh. Motorcu. Uuu. Benim üstümden kamyon geçti ve ben... Ne? Bana kan mı akıyor yoksa? Ayak. İyi. Aynen öyledir. Ya kanka sen ne motoruma çarpıyorsun lan sen? Sen benim motoruma neden çarpıyorsun lan sen? Taşaklı ya. Bayıldı, uyudu, uyudu, yoruldu. Dövüşürken yoruldu. Sonra uyudu. Ya, ya çekin şu tırınızı ya. Şu tırın ben var ya. Ha, sürün şimdi tırınızı. Siktir. Oğlum bak ben sana hızlıyım bak. Ön kaldırırken yön verilmiyor. Onun. Ya sen ya polise yol vereceğim diye adam gitti kaza kökledi ya. Senin ben var ya onun onu o yapsınlar. İnşallah amin. Ay biraz fazla oluyor galiba. Ay pardon hanımefendi ile beyefendi. Dünyadaki ilk kelimeyi kullan. Dünyada hiç olmayan bir kelimeyi kullandım az önce. Hoppa hop. Hoppa hop götüne bir vurdum. Şimdi bak bak ayağına nasıl vuracağım. Hop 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 ayağı kırıldı. Ay şöyle bir ya bokla nasıl Oh. Abi. Senin var ya var. Lan yanlışlıkla adam vurdum. Abi ölme. Abi. Acını sonlandıracağım. Sonlandırdım. Oy. Pa. Çat. Pompa. Hadi full pompalı. Pompalı. Pompalı yapacağız. Pompa. Pomp. Çek bakayım. Numarayı. Aldık. Gelin bakayım pompa, hadi bakalım. Hop. Pompa, hop pompa, hop pompa kafasını. Ee, kaç kaç sen bir kafana bir koyarım arabanıza da. Cama bak. Kurşun göçülmez. Göçülmez. Bak bu ne dandik bir ön cami yani. Seni ayağına da bir sıkayım. Camınızı da kırayım. Kim sıkıyor lan bana? Siz mi sıkıyorsunuz lan? Oğlum siz kimsiniz lan siz? Ya Allah! Oo, oo. Helikopter mi sıkıyor? Acaba derken helikopter var öbür yolda. Oğlum ben ölümsüzüm lan. Yanımda arabalar patlasın. Sıkıntı yok. Allah, aa, bu adamların arabası da yandı. Piştiler ya. Polisten de yandı. Hangi helikopter? Senin var ya. Of. F B I. Gidin, zabıta getiririm lan. Obu. Oo, babu ne oldu bunlara ya? Uf. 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 Tekeri de indirdim. Koş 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 koş. Arabaya araba araba. Arabaya bindim gidiyorum lan. Sirenini kırmışlar mı? Uf, kırılmış her yeri. Git lan.
Uf, oh. Rolls Royce'una. Polis kovalayacağım var. Teker meker patlamıyor ha. Kalite var arabada. Hii, polise bak ne yaptı gerizekalı. Oğlum lan. Çık ananı. Ah. Yanan arabadan kurtuldum lan. Polis döveceğim lan ben. Polis bile döverim lan. Ne kalkıyorsun lan sen? Kalkma iznin yok senin. Sen, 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 sen. Sen ne vuruyorsun lan bana? Sen ne vuruyorsun lan sen? Sen mal mısın lan? Şu ortamı bir temizleyin ulan. Bu ne oğlum ya? Sen ne yapıyorsun? Yan. İyicene yan. Hatta patlayın. Of, of. Araba, araba, araba. Kır, kır, kır. Hadi, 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 hadi. Tut, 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 tut. Polis ezeceğim lan. Uf, uf. Şeyimizi yenileyelim. Hemen bitirelim. Ya yenileyelim. Çekelim bakalım. Tut, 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 tut. Çok hızlı gitmiyor muyum ama? Çok hızlı değil mi? Aha. Uuu, ayna ya. Chicken banana. Of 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 of. Boom. Of, polis öldürdüm tak takla. Of, polis araba.
Salak arabaya mı güveniyorsunuz ya? Benim arabam daha iyi lan. Onun. Ya. Ne yaptınız arabamı? Tekeri patlatmışlar. Hem de iki tane tekeri. Ah. Oğlan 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 oğlan. Tabancayla adam öldürüyorum lan. Hoppa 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 hoppa. Tak. Helikopterdekini tak takla öldürüyor. Patlayacak. Canlı bomba gibi amına araba şu an. Hu, hu, hu. Sen, siz ne cüretle bana vuruyorsunuz oğlum? Boom. Patlatın şu arabayı da lan. Patlamıyor. Doldurayım biz. Ayıp. Oğlum öldüremeyeceğinizi anlayın artık. Ben ölümsüzüm diyorum. Ah, senin yüzünden bir tane gitti. C dörtle nereye patlatsam? Uçak pat şeyi patlatabilir miyim acaba? Yok. Patlamadı o zaman. Hoppa dedi. Of. Ya bu ne ya? Uf. Uf. Ve uf. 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 Fi bu. Lan. Benzinli araba havaya bile uçururum lan ben. Pompa bitti mi? Bitmemiş. Çok. Pompalı bitmiyor çünkü. Pompalının mermisi bitmiyor çünkü adamlarda da pompalı var ya, onların mermisini alıyoruz. Bunlar da pompalı var. On patlamış arabaları. Allah öl lan.
Sen kimsin? Aa, buna buna. Bu sağlam oğlum ya. Öyle bir kapatmam var. Oğlum ben göreve gidiyorum. Ben göreve gidiyorum. <laughs> Ben göreve oraya gitti oraya. Sen ne geliyorsun burada? Yolu kapatmadılar mı? Oha beş yıldız olduk la. Hoppa. Boom. Boom. Motosikletle geziyorlar. Motosikletçiyi öldüreceğim. Oo, oo. Araba yumuldu lan üstü. Uf, adamı ezdik ya. Tüm kaburgaları, tüm şeyleri gitti ya. Yazık oldu. Şimdi gidelim birazcık kaçalım ya. Şimdi duralım, bir şey var mı tren yolu? Tren yolu var ama metro var, metro treni. Ee, şuradaki otoyola çıkalım biz. Otoyola bağlanıyor burası. Otoyoldan çıkarız. Arabamız yanacak. Motorundan duman çıkıyor. Vurma. Vurmadım ama. Neden vurayım ki? Zaten vuramadım ki, vuracaktım yoksa. Allah'ın yine uf. Arabaya güveniyorlar ya. Sanki öldürmeyecek polisi. Neler öldürüyoruz burada, neler sıkıyor sıkıyoruz yani. Saldırdım. Sana da şöyle bir merhaba. Selam vermek için ya. Oha kaç tane kurşun yemiş orada. Boost yaptılar. Oo. Oğlum bizim şey bitmiş. Tamam. Bin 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 bin. Oh. Bindim gidiyorum. Siktir gidin. Of. Nasıl vurdum. Şuradan çıkalım da. Birazcık zaman olsun daha iyi gideriz buradan.
Oo, teker mi koptu? Yok. Arabanın parçaları ayrıldı. Bir tane jantı gitti. Teker gitti. Ne jantı? Aslında şuradan çıkabilirim ya. Buradan çıkarsam çünkü kaza yaparlar net. Çünkü baksana yola. Ama şöyle bir fake atalım. Yani siz de hep fake yediniz mi? Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Ha. Aa, buraya çıkacağım net. Çünkü çıkmam lazım. Burada çok zor yakalarlar. Anca helikopterler gelir. Onlar gelir yani. Şu şeyler hiç sevmiyorum. Küçük küçük. Geziyor. Yanıma gelmiş şerefsiz. Ne, ne var ne? Ne? Ne seni de vurayım. Ha, seni de vurayım. beş yüz kere. Wow! Aa, no, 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 no. Nasıl gidiyorum ha? Araba, araba, araba. Tık araba diye sanki. Gidiyor hala. Buna, bu arabayı görseniz yani bu polis bunu görseniz araba der misin? Ya salak ya. Çekmiyor çak kaç. Çekmedi. Şey de bitmiş. Aa, bu var ama. Neresin sen? Buradan kaçarız. Ya kaçarız ya kaçmayız. Sanchez'e gideceğiz. Offroad. Offroad vakti baby. Baby. Hmm baby. Bugünlük videonun sonuna gelelim. Yani bayağı bir şey yaptık. Şu anda beş yıldız hala. Yani düşmeyiz zaten. Düşersek anca polis bizi aramayı bırakır, sonra dört yıldıza çıkarız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve